Merhaba. Evet, kedilerimizin ciğeri kalmadı. Dün alışverişe gittiğimde ciğer bitmişti. Dolayısıyla biraz aç bir yap bekliyorlar. Ee, birazdan çıkıp alışveriş yapacağım. Bu arada e, beyaz kedinin durumunu anlatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça hareketli. Et suyu ona yaradı. Tabii et suyu ona yaradı ama e, diğer kedimize daha bir etkisini görmedim. E, pek isteyerek et suyunu kabul etmiyor. Onun burnu biraz şey, e, sıkıntılı, burnu tıkalı. Dolayısıyla tad alma duygusunu da hissetmiyor olabilir. Bundan kaynaklı olarak et suyunu da çok hoşlanarak kabul etmedi. E, bir parça verdim. E, birazdan şeye gideceğim. Alışverişe dönüşte tekrar et suyu vermeyi düşünüyorum. E, alışverişe kasten geç gidiyorum çünkü e, sabah saatlerinde ellerinde ciğer olsa bile dolaba koymayabiliyorlar. Biraz geç gitmemin sebebi bu. Tabii o kediler için pek hoş bir durum olmadı. Her ne kadar kuru mamaları olsa da e, pek yemek istemediler. Kuru mamayı yemek istemediler. Ciğere alıştılar çünkü. Ciğere alıştırmak bir problemdi. Şimdi ciğer dışında başka bir şeyi yemeye alıştırmak da apayrı bir problem. Bu arada bizim diğer kedilerimiz üşüyor. Üşüdükleri için gelip benim bacaklarıma yatıyorlar. E bundan rahatsız değilim. Onları, onları rahatsız etmekten çekiniyorum sadece. Ama onların gelip benim üzerime yatmalarından rahatsız değilim. Asıl sıcağa ihtiyacı olan diğer yavru kedi, hasta olan, ama o uzak durmaya çalışıyor. Bu da ürkütüyor beni. Şeyi yememesi, uzak durmaya çalışması, burnunun tıkalı olması ürkütüyor beni. Çünkü bunlar e, kediler arasında yaygın koronanın etkileri ve eğer dikkat etmezsem fibe çevirebilir ki kurtuluşta neredeyse hiç yok fibin. Evet, e, şırınga almalıyım. Belki eczaneden e, burun açıcı sprey alabilirim. Hatta bir mentol alabilirsem e, şeyleri var.
ne derler, boksları var. Bu boksların üzerine bir şeyler kapatıp içine koyduğumda mentolden yararlanmalarını sağlayabilirim. Bundan biraz rahatsızlık verici olacak ama en azından tekir için böyle bir çözüm düşünmek zorundayım. Çünkü tekire el süremiyorum. Ama bir kutunun içerisine itebilirim tekiri ve üzerine kutuyu kapattıktan sonra üzerini kapatırsam mentolden yararlanmasını sağlayabilirim ki bu burnunun açılması için oldukça etkili bir yöntem olabilir. Eczanede sormam gerekiyor. Eczanede sormam gerekiyor. Şimdi bugün yapılacak başka işler de var. Dün dinlenerek geçirdim. Her ne kadar iki kutu boya almış olsam da eksiğim var. Rulom var. Rulo altı eksik. E, alçı almam gerekiyor. E, falan falan. Yani bunların bunların karşılanması gerekiyor. Ruloyu, rulo altını yakın bir yerden alabilirim. Ama alçı için zaten bir şeye gitmem gerekecek. Ee, ne derler? Hırdavatçıya gitmem gerekecek. İnşaat malzemeleri satan bir yere gitmem gerekecek. E oraya gitmişken de ruloyu da alabilirim. Aslında benim rulom vardı. Ee, bazı malzemelerim vardı ama onları nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
Sosyal konut projesine dair siyasette gündem oluşturmaya devam ediyor. Bir ekonomi gündemi e, yaptı toplantıda.
Bir ihtimal lavabonun altında olabilir. Oraya bir göz attıktan sonra alışverişe çıkacağım.
E, borsada düşüş vardı. Farklı kayıp yüzde dokuz
Bu arada alışverişe çıkacağım diyorum ama bu yavru kedilerin
sekiz otuz seviyesine geldi. Piyasalarda e, Euro bir miktar toparlandı.
üzerimde keyif çatmalarını da engellemek istemiyorum.
Çıktı. A B D toparlanma eğilimi var. F E D toplantısını beklerken ülkeler.
Biraz bekleyeceğim.
Ama bizde dolar on sekiz otuz seviyesinde.
Biraz bekleyeceğim. E, bu arada kahvemi bitirmiş olabilirim.
Düşüşüne devam ediyor.
Kahve bittikten sonra da çıkar.
Seviyesinde. Hatta bu seviyenin
Alışverişimi yapar. Diğer malzemeleri şey yaparım. En azından bugün malzemeyi toparlamakla geçer.
yetmiş Petrol resesyon korkusuyla
Akşam yavaş yavaş alçı işine başlarım.
oluyor.
Kuruması gerekiyor zaten alçının. Bu nedenle sorun değil.
İnat ediyor
Akşam üzeri de yapabilirim alçıyı. Alçı öncelik taşıyacak. Ee, sonra da boya işine geçerim. Alçı kurur, sabaha kadar iyice şey yapar. Kurur. Yarın da boya işine geçebilirim. Dolayısıyla bir gün daha aksaması çok bir şey değiştirmeyecek.
Vardı. Hatta e, bu F E D toplantısı borsanın korkunç durumuna
Neyse. Şimdilik burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.